Merhabalar. Ben Doktor Mustafa Şanverdi, Kumlu İlçe Devlet Hastanesi'nde görev almaktayım. Kesinlikle biz bir yazılım yaptık ve bu yazılım MetaTıp adında. Metaverse dünyasında sanal bir cerrahi eğitim veriyoruz. Böylelikle asistan doktor ve tıp öğrencileri ameliyata girmeden önce pratik seviyelerini yükseltecek bir yenilikçi teknoloji geliştirdik. Böylelikle hasta üzerinde riski sıfıra indireceğiz. Bunun faydası şöyle, yenilikçi bir eğitim modeli sunuyoruz aslında. Yetenekli doktorlar, el becerisi yüksek doktor ve doktor adayları ve cerrahlar yetişecek aslında. Bizim birçok başarımız bulunmakta. İlk başarımız Teknofest'te finalist olmaktı. Ardından TÜBİTAK desteği aldık, BİK desteği aldık ve bir şirket kurulumu gerçekleştirdik. Aynı zamanda KOSGEB'ten iş geliştirme desteği de aldık. Böyle devlet kurumlarının desteğiyle bir şirket kurduk aslında. Ve bu şirketi ilk olarak Katar'da ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde şirket ofisinde açtık. Globale de açılmış bulunmaktayız aslında. Ve bu başarıyı Kumlu'dan çıkan bir başarı olarak görmekteyiz. Şimdi şöyle bir durum var. Biz ürünümüzü ürettik. Ülkemizde satışlarını gerçekleştirdik. Ama bizim daha çok büyüyebilmemiz için, ihracat, ithalat potansiyelini arttırabilmek için yurt dışına açılma gereği duyduk ve yurt dışında da müşterilerimiz bulunmakta ve MetaTıp olarak bir Türk girişimi, yerli bir şirket olarak uluslararası çapta da yarışmaya hazırız. Bir bakın nerede şu an mesela? Kemik nerede gördünüz değil mi? Ne yapacaksınız? Elinizi götürün onun üzerine.
Kemiğin üzerine.
Ha mesela istediğiniz bir kemiği seçin, tutun çıkarın. Tuttunuz mu?
Evet.
Ne yazıyor üzerine mesela?
Fort rib right.
Ha. Kemiğin ismi o. Yani biz çekim yaptığımızda bunlara aşina olun yani. Sanki böyle gerçekten
Pelvis, tamam.
Heh, pelvis olayı anladınız.
Anladım.
Bunun gibi kas falan her şey var zaten.
Aynen.
Ben size onu denettireceğim zaten.
Tamam, çok güzel. Başarılı Doktor Mustafa Bey'in babasıyla beraberiz. Kendisine sorular soracağız. Sizinle gurur duyuyoruz böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için Türkiye olarak. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Merhabalar, teşekkür ederim. Bir baba olarak bir evlat yetiştirmenin gururunu yaşıyorum. Allah'a şükür oğlumuz eğitimini yaptı. Kendi memleketine hizmet etmek için burayı da tercih etti. Tabii biz de kendisiyle gurur duyuyoruz. Özellikle tavsiyem şudur. Oğlum, hizmet yapacaksan önce kendi memleketine hizmet yap. O da o bilinçle burayı tercih etti. Şu an burada görev yapıyor. Evet, Doktor Mustafa'nın bir küçüğü de bilgisayar mühendisi, son sınıftadır. Beraber şirket kurdular. Allah kendilerinin işlerini yürüttü. Şu an İstanbul'da şirketler var. Burada Mustafa Kemal'de bugün de şirket kuruyorlar. Ayrıca bir de Katar'da şirketleri var. Böyle çalışıyorlar memlekete hizmet için. Ben özellikle tavsiye ediyorum, oğlum çok yoruluyorsunuz gibisinden. Benim bilgisayar mühendisi oğlum diyor ki, baba diyor, bu taşın altına ben elimi koymasam, öbürü koymasa bu memlekette hizmet olmaz.
Peki gelecek nesillere nasıl tavsiyelerde bulunursunuz bir baba olarak?
Ya bir baba olarak herkesin çocuğunu eğitmesi lazım. Buna dikkat etmesi lazım. Eğitimin zaten amacı memlekete hizmet, insanlara hizmet ve insanlığa hizmet. Bu çocuklar bu gayret içinde, bu şuurla yetişiyorlar. Elhamdülillah, çok şükür mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Teşekkür.